Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Muhterem kardeşlerimiz, bu gibi imana kuvvet veren hizmetlerinizin devamlı olmasını Rabbimden niyaz ederim. Hazreti Üstadımız Said Nursi'nin on altıncı mektubunun en sonunda beyan ettiği bir ehemmiyetli bahsi sizlere takdim ediyorum. Dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur, hem madem hayat ebediye burada kazanılacaktır, hem madem hayat ebediye burada kazanılacaktır, hem madem dünya sahipsiz değil, hem madem şu misafirhane-i dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var, hem madem ne iyilik ve ne de fenalık cezasız kalmayacaktır, karşılık verilecektir. Hem madem la yükellifullahu nefsen illa vüsaha sırrınca teklifi ma la yutak yoktur. Yani Cenab-ı Hak hiç kimseye gücünün yetmediği vazifeyi yüklemez, emretmez. Hem madem zararsız yol zararlı yola müreccahtır, elbette ki zararlı yol terk edilir. Hem madem dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır, elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahireti unutmasın, dünya için ahireti unutmasın, ahiretini dünyaya feda etmesin, hayat ebediyesini hayat-ı dünyeviye için bozmasın, malayani şeylerle ömrünü telef etmesin, kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin, selametle kabir kapısını açıp saadeti ebediyeye girsin İnşallah. Cenab-ı Hak hepimizi sırat-ı müstakime muvaffak eylesin.